Masa başında oturanlar için en önemli şey sandalye ve masanın konumudur. Sandalye bel destekli olmalıdır. Bel desteği yok ise eğer, e, bel destekli bir yastık kullanılabilir. Bunun dışında el bileği ve dirseğin pozisyonu doksan derecelik bir açı yapacak şekilde el bileği ile dirsek aynı hizada durmalıdır. Eğer el bilekleri dirsekten yukarıda duruyorsa masa yüksek, yine aşağıya doğru eğilmek zorunda kalıyorsak ve el bileği dirsekten aşağıda ise masa alçak demektir. Bu konumun ayarlanması, bilgisayarın göz hizasında olması, boynun karşıya direkt dik bakabilmesi duruş bozukluklarını düzeltmek adına önemlidir. Bu da masa ve sandalyenin pozisyonuyla bilgisayarın konumuyla birlikte ayarlanabilir. Eğer bilgisayarın durduğu masa karnımızla aynı hizada ise ve gözler direkt bilgisayara bakabiliyor ise dik durabildiğimizde boynumuzu yormayan pozisyonda sandalye, masa ve bilgisayarın konumu iyidir.